I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that.
Herkese merhaba. La Rose Ultra modellerimiz şu an bataryasının kutu montajı yapılıyor. Evet, bataryası da burada 52 volt 40 amper.
Evet. İşini göster istiyorsan. Evet, Jikong BMS'li, yani Smart BMS, akıllı BMS var üzerinde. Kutunun içine gördüğünüz gibi kaplamasını yaptık. Süngerlerden.
Kullanım kılavuzu da burada arkadaşlar.
Aynen.
Hep söylüyorduk videolarda.
Kullanım kılavuzu da bu. Hı hı. Şöyle.
Evet Muharrem Ustam, seni dinliyoruz.
Çalışıyoruz.
Evet, çalışıyorsun kesinlikle. Şu La Rose Ultra'nın hikayelerini biraz anlatalım.
Tabii.
Neler var üzerinde, YouTube'da videomuzu çektik zaten.
Ya evet, bunun şöyle aslında arka tarafta 1500 wattlık, ön tarafta 1000 wattlık bir motor kiti mevcut.
Evet.
Arka tarafa özel bir kutusu var bunun, batarya kutusu. Hem sökülüp takılabilir hem de kutunun üzerinden şarj edilebilir şekilde yaptık. Burada görürsen biraz sonra şimdi kutunun içini göstereceğim size.
Evet.
Montajını yapacağız beraber. Sökülüp takılabilir bir batarya dışarıdan gördüğünüz gibi. Buradan
Muharrem Ustam, o videodan sonra çektik ya La Rose Ultra.
hı.
İki tane daha sipariş geldi bu şekilde. Bakın bu da 2500 watt arkadaşlar.
Evet.
Hemen sen ona yaparken şunu da ben göstereyim.
Tabii.
Bakın arkadaşlar, bu da La Rose Ultra'nın Nardo grisi. Bu da 2500 watt oldu. Motorlarını göstereyim size. Direkt kardeşi arkadaşlar. Burada bir modelimiz daha var. Bu da ön tarafa 1000 watt yanlış hatırlamıyorsam. Loop diye bir modelimiz arkadaşlar. Evet Muharrem Ustam, sendeyiz.
Evet.
Hem işini yapıp hem bizlere bilgi verirsen çok seviniriz. Makinenin üzerinde neler var? Biraz bunlardan bahsedelim.
Arka tarafta 1500 watt, ön tarafta 1000 wattlık bir dişli sistemli motorumuz var.
Bizim geri yaptıklarımızdan bahsedelim. Ön tarafa analog bir saat yerleştirdik. Müşterimiz özel olarak istemişti onu.
Evet.
Çift ekran var. İşte çift parmak gazı var. İşte alarm var üzerinde. Ayralar, elcikler. Hidrolik fren var üzerinde ve biz bunu da değiştirdik. Yine Shimano'nun sensörlü bir hidrolik frenini taktık. Ondan sonra başka ne taktık? Lastik sıvıları bastık üzerine. Shimano'nun 180 milimlik disklerini taktık üzerine. Yani makine olması gereken gibi oldu.
Yok yok hocam burada.
Yani gerçekten full artı full bir makine. Ön tarafa lamba korna taktık. Şu an batarya bağlı değil, o yüzden çalıştıramıyorum. Şimdi çalıştıracağım.
Zaten YouTube'da bu makinenin videosu var arkadaşlar. Bakabilirsiniz.
Evet.
Daha çekemediklerimiz oldu. Dediğim gibi videodan sonra bayağı bir talep arttı. Herkes bisikletlerini getirmeye başladı. Burada da la rose Ultra. Burada birkaç tane cihaz daha var modifiyeli olan. Sırada bekleyenler var arkadaşlar.
Fabrikadan gelenler var.
Evet. Bu arada BİM satışları ile ilgili de bilgi verelim mi Muharrem Ustam?
Evet.
Alfa Romeo aslında kötü bir bisiklet değil. Başlangıç bisikleti olarak.
O da gayet güzel bisiklet. rd5, Alfa Romeo, bunlar güzel bisikletler. Bunlardan alıp getirirseniz şey yaparız.
Modifiye yapabiliriz rahatlıkla.
Bunlara modifiye yapıyoruz. Güzel bir makine bunlar. Yani modifiye kaldıran cihazlar. 250 watt diye uzak durmanıza gerek yok. Alın. Direkt modifiye yapalım. Çünkü bu saatten sonradan 750 watt pek bulamayacaksınız.
Evet, artık fabrikalar 750 watt üretmiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu an XS25 Pro var ama her videoda söylüyorum, çok az miktarda kaldı. Onun dışında Muharrem Ustam Alfa Romeo'larda R2 modelleri de arkadaşlar 250 watt olarak geliyor.
Hı hı. Ya Alfa Romeo'larda şöyle bir güzellik var. Şasisi böyle bir yapısından dolayı yüke dayanıklı bir makine. Yani daha önce de birkaç tane yapmıştık zaten, bunların da videolarını paylaştık. Benim çok hoşuma giden makine. Ya hilal gibi duruyor. Vallahi böyle dışarıdan baktım mı cincik gibi duruyor. Benim çok hoşuma gidiyor.
Abi modifiyeye de yakışan bir bisiklet.
Sağlam. Çok güzel gidiyor. Hatırlıyor musun? Bir tane yapmıştık. Arkaya 1500 öne 1500 yapmıştık var ya.
Şöyle Muharrem Ustam mesela iyi bir fiyata satıyor abi, 19 bin liraya nerede bulacaksın Alfa Romeo?
Fena. Abi bedava.
Bedava abi.
Bedava abi.
Samimiyetle söylüyorum arkadaşlar. Bisiklet fiyatları yazın fırlayacak. Yani
Abi şu an ne bulsan al. Şu an ne bulduysan al. Yani rd5 olur, işte RS3 Pro olur, Alfa Romeo olur. Yani özellikle bu üçü var ya. Al bunları direkt abi getir modifiye patır kutur yapalım.
kesinlikle. Abi zaten var ya bak düşünsene, bisiklet skalası 30 bin 35 bin nerede internette?
Çok mantıklı. Abi öyle baksana 17-18.
19 bin alıyorsun abi.
Ha?
Gel 500 wattlık 1000 wattlık motorunu tak, ek bataryanı. Kesinlikle. Bence mantıklı arkadaşlar, onu da söyleyelim. Muharrem Ustam neden RD5'ler, la rose Ultra'lar çok fazla modifiye isteniyor?
Konforlu.
Konforlu.
Abi konforlu.
Nerede başlıyor konforu Muharrem Ustam?
Abi konfor bak üstüne bineyim orada gör.
Gösterebilir misin?
Bak abi.
Evet abi.
Yani
Bisiklet böyle bir oturdu, yerleşti.
ya bak ben buradayım ya, haberin olsun.
Arkadaşlar olay tamamıyla şuradaki orta süspansiyondan kaynaklanıyor.
Abi buradan başlıyor. Ön tarafta yine güzel bir amortisörü var. Makine oturaklı bir makine ya. Hani böyle hem dışarıdan baktım böyle altında kaybolmuyor.
Senden bir şey rica edebilir miyim? Şu yandaki La Rose Ultra'yı da getirebilir misin?
Tabii. Tabii.
Hangisinin rengi güzel? Arkadaşlara buradan bir soralım. Altta yorumlara yazın arkadaşlar. İkisi de 2500 watt motor gücünde.
Yani ben açıkçası koyu rengi biraz daha fazla seviyorum.
Antrasit gri arkadaşlar. Nardo mu diyoruz buna?
Galiba.
Nardo. Nardo gri arkadaşlar. Şöyle hangisi güzel yorumlar size gelsin. Yani iki renkte çok satılıyor, çok tercih ediliyor. Muharrem Ustam. İkisini de şöyle bir görelim. Evet, 2500 watt kapıştırmak isterdim bunları ya. Güzel.
Çok tatlı olur değil mi?
Değil mi? Çok güzel.
Orada işte şey konuşur ya böyle bilek konuşur. Ha, o orada hani ağırlık bilek.
Kesinlikle abi. Orada sürücü önemli, sürücü.
Onun işte bilek konuşur dediğim o yani böyle <laughs> bilek reis diyorlar ya.
Kullanıcı önemli. Arkadaşlar tüm elektrikli bisikletler modifiye olabiliyor. Genellikle 20 inç fat bike tercihiniz olsun.
Ağırlık.
Çok rahat modifiye edilebiliyor. Abi la rose Ultra'lar, RD5'ler de ayrı bir güzel oluyor be.
Abi şimdi şu dışarıdan baksana. İkinci ekranı görmesen anlayamazsın ki yani. Bu dışarıdan şuradan baktığın zaman sadece şu iki tane ekran var. İstenirse tek neyse onu.
Abi motor önde fark edilmiyor bile zaten, ben sana söyleyeyim.
Abi dikkat çekmiyor bu makine. Çok sleeper.
Çünkü neden? Evet, evet. Güzel bir cihaz arkadaşlar. Her zaman tavsiye ediyoruz. Bakın Alfa Romeo'ya neden bu videoda parantez açtık? Çünkü bisiklet fiyatı çok makul arkadaşlar. Modifiye ettiğinizde cebinize kalacak. Hani daha pahalı bir bisiklet aldığınızda abi modifiyeden de yırttım deyip daha güçlü, daha uzun menzilli bir bisiklet yapabileceksiniz. Öyle düşünün.
Maliyet düşürme arkadaşlar bu. Yani şimdi yüksek paralar verip daha yukarı çıkartabilirsiniz ya da aşağıda bir para verip bunu normal bir seviyeye çıkartıp güçlü bir performans alabilirsiniz. Bence mantıklı.
Bence de hiç kaçırmayın. Size tavsiyem, şiddetle tavsiye ediyorum.
Kesinlikle.
Gidin alın arkadaşlar. Modifiye yapmasanız bile gidin alın o bisikletleri.
Kesinlikle abi.
Güzel fiyat. Valla ben bir tane alsam mı <laughs> kendime?
Ya şu an beni bile gıdıklıyor. <laughs>
Cezbediyor abi çünkü ucuz bir fiyat, modifiye edilebilir. Harika.
Canavar abi makine gerçekten.
Muharrem Ustam genelde elektrikli bisikletlerle ilgili nasıl problemler geliyor? Bunlara da değinelim. Bu ara çok modifiye modifiye dedik ama
Tabii. Genelde şöyle problemler yaşanıyor. Gidonlarda boşluklar yaşanıyor. Bunlar zamanla oynayabiliyor. Bakımsızlıktan dolayı işte motorlarında yanmalar yaşayan insanlar var. Beyinlerinde aynı şekilde zorlamadan dolayı yaşayan insanlar var. 250 wattlarda özellikle çok fazla yaşanıyor.
Bataryasında bakımsızlıktan ya da yattığından dolayı problem yaşayan insanlar oluyor burada. Çünkü kış geldiği için 2 ay, 3 ay, 5 ay yatırıyorlar insanlar bu bisikletleri. Bunlar
Bakım olayına gelmiyor müşteriler Muharrem Ustam. Satın alınıyor.
evet.
Abi niye gelmiyorlar?
Bakıma ne zaman geliyor? Yazın geliyorlar.
Ama şey de oluyor, garanti dışı oluyor.
Garantiden çıktıktan sonra geliyorlar bakıma. Ya ben diyor işte yok işte bakamadım, yok işte işim vardı, yok bilmem neyim vardı.
Ama bak buradaki bir şey durum garanti dışı kalıyor abi. Şimdi müşteri şöyle diyor. Bakıma gelmeden garanti dışı olur mu ya diyor. Arabada böyle böyle değil mi Muharrem Ustam?
Ya tabii canım, araba alıyorsun, sen bunu bakıma götürme, gider. Yani aynı şekilde bunlar da.
O yüzden arkadaşlar bakıma lütfen lütfen önem verin. Bakın bakıma sokulmayan bisiklet garanti dışı kalmasının dışında da ekstra bir şey söyleyelim size.
Ya arkadaşlar şimdi bakıma götürmediniz diyelim, tamam mı?
Evet.
Şimdi örnek vereyim, şimdi konuşalım burada dostane bir şekilde. 500 kilometre bakımına bir firma sizi neden çağırıyor? Şimdi civatalardan dolu bu makine.
Oynayabiliyor mu yerinden Muharrem Ustam?
Her taraftan gevşeklikler yaşanabiliyor. Örnek veriyorum, siz gidiyorsunuz. Burada gevşedi göbek. Fark ettiniz ya da fark etmediniz bilmiyorum. Bu buradan civata yerinden çıkabilir, sizi düşürebilir. Ne bileyim bir motor civatası gevşeyebilir. Bir atıyorum ön taraftaki lastiği tutan mildeki somunlar gevşeyebilir, frenler gevşeyebilir. Bir sürü şey olabilir. Şimdi bunları biz burada kontrol ediyoruz aslında.
Evet.
Yani burada 500 bakımı deyince firmaya para verelim mantığını düşünmeyin bunu. Burada biz sizin hayatınızı kurtarıyoruz aslında bakarsanız.
Ama müşterilerin şurada haklı olduğu bir yön de var.
Yani bu
Abi bakıma gidiyorlar, götürüyorlar ki bunu yaşadık yıllar önce Muharrem Ustam.
evet.
Bu dükkan açılmadan önce. Abi zinciri yağla, zinciri yağla geç.
Zincir yağla geçsin.
Abi böyle mi ya? Bu kadar ucuz mu hayat?
Yok. Yok abi, yani biz bunu seninle beraber yaşadık zaten bu sektöre girmeden önce.
Evet.
Biz işimizi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz. Her zaman daha iyisini.
Muhakkak eksik de olur. Bak asla hatasız, profesyonel 10 numara bir iş yapıyoruz demek yanlış olur abi.
Tabii ki. Tabii. Tabii biz düzenli bizim toplantılarımız vardır. Bu düzenli toplantıda ayda bir yaparız bunu. Daha iyi nasıl işçilik yaparız, daha iyi nasıl ilerleriz şeklinde toplantılarımız vardır. Herkes fikirlerini bütün ay boyunca notlarını alır. Bu notlar sonucunda ay sonunda daha ileri nasıl çıkabiliriz şeklinde bir görüşmelerimiz vardır. Örnek veriyorum. Şu şu civatayı kullanmayalım artık. Onun daha dayanıklısı çıkmış, bunu yapalım. Şu şu civataları şu şekilde sıkalım, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım şeklinde çalışmalarımız var bizim. Bu yüzden işçiliğimizi her geçen gün daha ileri götürüyoruz.
Evet.
Bunun da sonu gelmeyecek. Onu biliyoruz. Gelirse zaten biz geride kalmışız demektir.
Evet. Bir dipnot daha verelim mi?
Tabii.
Buradaki tüm RKS bayilerine gelsin sözümüz. Arkadaşlar RKS bayilerine Çok ayıp ediliyor. Bunu söyleyelim.
Evet.
Bunu söyleyelim abi. Ben Bilgi Bankası olarak bunu sorumlu taşıyabilirim.
Birçok bayi batırdılar.
Evet abi.
Ben bunu söyleyeyim. Birçok bayi batırdılar. Neden? Örnek veriyorum size. RD5'lerden örnek vereyim size. 40 bin liraya bayiye geliyor.
O diğer firmalara ucuza geliyor.
Ha, işte 45 bin liraya satış fiyatının olduğu söyleniyor. 15-20 bin liraya, 25 bin liraya aynı bisiklet 3 harflerde var.
Evet abi, yazıktır. Yani şöyle yazıktır. Bayilik veriliyor. Ya bizim bir sürü dostumuz var Türkiye genelinde.
Kesinlikle.
Bayiler kapatıyorlar arkadaşlar. Sonra neden elektrikli bisiklet hizmetleri sağlanmıyor deyip diğer illerde.
Aynen.
Evet, satış yapılabilir.
Kesinlikle.
Sonrasındaki hizmet ne olacak Muharrem Ustam? Servis hizmeti ne olacak abi?
Öyle. Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Sen beni öldürürsen, örnek veriyorum firmalar beni öldürürse, ben burayı kapatırsam bu insanlar nereye gidecek gibi de sırf ben olarak değil, benim gibi birçok insan var.
Ondan bahsediyorum.
İşte bu insanlar kapatırsa, bu insanlar hani kaliteli işini kaliteli düzgün yapan insanlar kapattıktan sonra ne anladım ben o işi?
Örnek. Adaletin sağlanmasını bu noktada bekliyoruz.
Evet, RKS'den bunu rica ediyoruz.
Eğer 3 harflere indirim yapılıyorsa bayilere de yapılın, onlar da kazansınlar.
Kesinlikle.
Aynı fiyata satsınlar ama aynı fiyata alsınlar. Hani burada mesajımızı verelim. Ben Bilgi Bankası olarak bu mesajı görüyorum. Çünkü etrafımda objektif olmam gerekiyor. Evet, insanlar, son kullanıcılar ucuza alsınlar. Benim de tercihim bu. İsteğim bu. Ama bayileri de öldürmeyin arkadaşlar. Lütfen rica ediyoruz. Aynı fiyata satsınlar 3 harflerle. Ona bir sözüm yok ama ucuz alsınlar.
Tabii tabii. Abi bayilik yapıyorsun, dünya kadar para veriyorsun, mal alıyorsun. Senin yarı fiyatına başkası alıyor. Ne anladım ben bu işten?
Kesinlikle abi. O yüzden buradan da hem güzel bilgileri hem de derdimizi sizinle paylaşmış olalım istedik arkadaşlar. Ve bu videonun altına yorum yazarsanız çok sevinirim. En üst merciler bile izliyor bu videoları. Bilginiz olsun. Kullanıcı yorumlarından yola çıkarak bütün sorunları değerlendiriyor büyük firmalar. O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz. Beğeni, like atarsanız da çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Muharrem Ustam teşekkür ediyoruz verdiğin bilgilerden ötürü. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.